Eee, maalesef hep başkalarının bize yaptığı yorum üzerine gidiyoruz. Bunu sosyal medyada da yaşıyoruz. Eee, sokağa çıktığımızda da yaşıyoruz. Eee, ve kim ne derse desin aslında ya biz ne dersek diyelim, biz ne düşünürsek düşünelim, karşıdaki kişi bizimle ilgili ne düşünüyor aslında onu çok önemsiyoruz. Bundan nasıl kurtulabiliriz? Bunun bir çaresi var mıdır? Bana ne ya başkasının fikrinden, benim fikrim daha önemli, ben kendim ne hissediyorsam daha önemli diye demek için nasıl bir yol izlememiz lazım?
Şimdi <chuckles>
Var mı kestirmesi?
Şimdi bunu şöyle anlamak gerekiyor. Tabii biraz kültürün de etkisi bu. Yani, eee, kültürel anlamda, eee, maalesef ki herkes, işte, eee, bir üniversiteye giden birinin ya da üniversite sınavına çalışan birini, eee, çok kalabalık grupların bile bildiği bir noktada ve sınavda ne yaptığını sorar bir noktadayız. Dolayısıyla buradaki kaygı ve stresi tetikleyen önemli bir unsur da başkalarıdır. Bu başkalarını, eee, bir süre hayatımızdan çıkartabilsek, yani, eee, ilişki anlamında değil, bu hedeflerimize yönelik ilerlemedeki onların düşüncelerini hayatımızdan bir süre uzaklaştırabilsek, inanın bana çok ciddi bir yol katetmiş oluruz. Tabii bunu yapmak kolay değil. Özellikle bizim ülkemizde, eee, bu kültürel ilişkiler bağlamında ve, eee, aile ilişkilerinin, eee, daha ciddi bir bağlılık olarak görüldüğü bu toplumda maalesef ki bu durumun önüne geçmek biraz zor oluyor. Bunu aslında öğrencinin ya da bireyin kendi başına yapabileceği bir durumdan çok toplumsal bir adım olarak yapmamız gerekiyor. Yani, eee, bir tür empati durumunu kavrayabilmemiz gerekiyor. Eğer biz toplum olarak empatiyi özellikle hayatımızda tutamazsak, empati kuramazsak inanın bana daha çok etkileyeceğimiz genç hayatlar vardır. Dolayısıyla birini arayıp, işte, çocuğun sınavda ne yaptı diye buradaki aile, eee, aileyi bile strese s- koyabilecek, stres, eee, yaşayabileceği bir durum yaratabilecek ve kaygı yaşamasına sebep olacak. Ne yapıyor aile bu durumda? Ya cevap vermiyor telefonuna, cevap verdiğinde konuyu dağıtmaya çalışıyor. Aslında çok normal bir durum yaşanmış. Yani bir çocuk sınava girdiğinde bu sınavda başarısız olma ihtimali de var, başarılı olma ihtimali de var. Nasıl çalıştığına, buna nasıl emek verdiğine ve doğru çalışıp çalışmadığına bağlı olarak ilerler bu süreç. Bir noktada eğer bu sınavla ilgili bir başarısızlık varsa bunu önce kendimiz gözden geçiririz. Nerede yanlış yaptım? Acaba yeterince zaman harcayamadım mı? Acaba doğru bir çalışma sistemim yok muydu? Acaba yanlış yayınlarla mı çalıştım? Gibi aslında sorunu çözmeye yönelik ilerlemek gerekiyor. Fakat buradaki bu çevresel etkilerin vermiş olduğu bu Kaygı ve stres durumu maalesef ki tüm bu sorunu çözmeye yönelik düşünceleri yok ediyor. Direkt onlara vereceğimiz cevabı düşünmekle geçiriyor hayatımızı ve bu da sadece o öğrenciyi değil, öğrencinin ailesini de bazen kaygı ve strese sokabiliyor. Dolayısıyla burada, eee, kişinin yapması gereken şey, en önemli metot öncelikle kendisinin ne istediği ve bu isteklerini ailesiyle paylaşmasıyla geçer. Ailesi bu istekleri destekleyecek bir şekilde ilerlerse bu yavaş yavaş onların görüştüğü kişileri, çevresel faktörleri de etkileyecektir. Yani topyekün bir hareket aslında ilk başta bireyin grubuna, kendi öz grubuna, ailesine yayması ve ailesinin de iletişimde olduğu diğer insanlarla bunları konuşmasına bağlı olarak ilerler. Bu şekilde ilerlersek bence bu yolda ciddi bir, eee, yol kat etmiş oluruz.